Karşınızda tam 3 trilyon dolarlık bir intikam hikayesi. Ama bu bildiğiniz türden bir savaş değil. Burada silahlar, teknoloji falan değil. Sabır ve vizyondu. Peki Winklevoss ikizleri Mark Zuckerberg'in oyununu oynamayı reddedip kendi krallıklarını nasıl inşa etti? Gelin bu inanılmaz yolculuğa bir bakalım.
Her şey 2008'de o meşhur Facebook davasının bir anlaşmayla sonuçlanmasıyla başladı. Herkes için savaş bitmişti. İşte bu fotoğraf tam da o anı gösteriyor. Ama asıl sormamız gereken soru şu. Bu gerçekten bir bitiş çizgisi miydi yoksa bambaşka bir yarışın başlangıç düdüğü mü?
Anlaşmanın rakamı 65 milyon dolar. 20 milyonu nakit, 45 milyonu da o zamanlar daha halka bile açılmamış Facebook hissesi. Mark Zuckerberg için bu muhtemelen bir sorunu ortadan kaldıran bir sus payıydı. Winklevoss'lar içinse işte o para daha kimsenin hayal bile edemediği bir imparatorluğun temelini atacaktı.
Ve böylece hikayenin ilk perdesi, yani o meşhur Facebook savaşı kapanmış oldu. Ama asıl oyun, inanın bana, daha yeni başlıyordu.
Düşünsenize, o parayla çok rahat emekli olabilirlerdi. Sakin, güzel bir adada hayatlarının sonuna kadar yaşayabilirlerdi. Ama Harvard'ın kürek takımında kazandıkları o sarsılmaz disiplin onlara bambaşka bir şey fısıldıyordu. Bir intikam alınacaktı, evet. Ama bu intikam mahkeme salonlarında değil, geleceğin ta kendisinde alınacaktı.
İşte tam da bu arayıştayken finans dünyasının radarının fersah fersah dışında hiç beklenmedik bir sinyal ortaya çıktı.
Yıl 2013. Finans dünyası Bitcoin'e şöyle bir bakıp gülüyordu. Bir şaka, bir internet balonu, hepsi buydu. Ama Winklevoss ikizleri aynı şeye baktıklarında bir devrimin ilk kıvılcımını gördüler. Herkes dalga geçerken onlar geleceğin potansiyelini hesaplıyordu.
O zamanın manşetleri acımasızdı. Dijital balon, spekülatif çılgınlık, suçluların yeni oyuncağı. Yani aklı başında herkesin ortak sesi uzak durun diye bağırıyordu. Onlar ne yaptı? Bu gürültünün arkasındaki o ince sinyali duydular ve tam tersi yöne doğru yürüdüler.
O anlaşmadan gelen paranın tam 11 milyon dolarını herkesin balon dediği bu yeni teknolojiye yatırdılar. Bakın, bu bir kumar değildi. Tamamen hesaplanmış bir riskti. Ama o günün dünyasında bu hamle resmen delilik olarak görülüyordu. Bu yatırımla 100 binden fazla Bitcoin aldılar. Bu rakam ne anlama geliyor biliyor musunuz? O tarihte dünyada var olan tüm Bitcoin'lerin yaklaşık %1'i demek. Bu öylesine bir yatırım değil. Yeni bir finansal düzene atılmış sarsılmaz bir imza, bir bağlılık yeminiydi.
Ama onların asıl planı sadece yatırım yapıp kenara çekilmek değildi. Hayır, çok daha büyüktü. Amaçları o zamanlar adeta kanunsuz bir vahşi batı olan bu alanı medenileştirmek ve geleceğin finansal altyapısını kurmaktı.
Bakın, aradaki farkı çok iyi anlamışlardı. Zuckerberg'in imparatorluğu yani Facebook merkezi bir yapıydı. Tüm kontrol ve tüm veri tek bir gücün elindeydi. Winklevoss'ların üzerine oynadığı gelecekse tam tersiydi. Blok zincir gibi merkeziyetsiz bir ağ. Yani gücün tek bir merkezde toplanmadığı, herkese dağıtıldığı bir sistem. Bu sadece teknolojik bir fark değil, bu bir felsefe savaşıydı.
O dönemde kripto dünyası gerçekten de kuralların olmadığı, güvenin pamuk ipliğine bağlı olduğu bir vahşi batı gibiydi. İkizler bu vahşi batıya sadece birer altın arayıcısı olarak girmediler, buranın şerifi, mimarı, kanun koyucusu olmaya karar verdiler.
İşte bu büyük vizyonun somut hali, Gemini. 2014'te kurdukları bu platformun adı Latince'de ikizler demek. Ama bu isim sadece onları temsil etmiyordu, asıl misyonlarını simgeliyordu. Kaosun ortasında denge ve güveni yaratmak.
Gemini'yi inşa ettikleri temel direkler o günkü kripto dünyasının tam zıttıydı. Güven, yasal düzenlemelere harfiyen uyum ve kurumsal seviyede güvenlik. "Biz kurallara uyacağız" sloganıyla yola çıktılar ve New York'tan BitLicense alan ilk borsa olarak bu sözlerini tuttular. Yani Vahşi Batı'ya ilk güvenli kaleyi onlar inşa etti.
Ve işte tam bu noktada yollar tamamen ayrıldı. Artık karşımızda iki farklı felsefe, iki farklı vizyon ve yükselen iki farklı imparatorluk vardı. Karşılaştırma gerçekten çok çarpıcı, değil mi? Bir tarafta Mark Zuckerberg ve Meta var, veri skandallarıyla, mahkeme soruşturmalarıyla anılan merkezi bir teknoloji devi. Diğer tarafta ise Winklevoss ikizleri ve Gemini. Düzenlemelere uyum ve kurumsal güvenlik üzerine kurulmuş, finansın geleceği olma iddiasındaki merkeziyetsiz bir imparatorluk.
Peki, yıllar süren bu sabırlı ve uzun vadeli stratejinin meyvesi ne oldu? İşte şimdi nihai intikamın tablosuna bakıyoruz.
Rakamlar, rakamlar asla yalan söylemez. 2008'de masada 65 milyon dolarlık bir anlaşma. 2013'te bu paranın 11 milyon dolarıyla yapılan bir Bitcoin yatırımı. Ve 2021'e geldiğimizde o 11 milyon dolar 6 milyar doları geçmişti. Yani Zuckerberg'in bir zamanlar sorun kapansın diye verdiği o para dönüp dolaşıp kendi servetine kafa tutan devasa bir güce dönüşmüştü.
İşte bu noktada intikamın tanımı da değişiyor. Çünkü anlıyoruz ki gerçek intikam rakibini onun oyununda yenmek değildir. Gerçek intikam rakibinin oynadığı oyunu tamamen anlamsız kılmaktır. Ve Winklevoss ikizleri tam olarak bunu yaptı.
Onlar Zuckerberg ile aynı satranç masasında oynamayı bıraktılar. Bunun yerine ne yaptılar biliyor musunuz? O eski oyun tahtasını devirdiler ve kurallarını tamamen kendilerinin yazdığı yepyeni bir oyun kurdular. Ve bu yeni oyunda krallar onlardı.
Bu hikayeden alınacak en güçlü ders belki de bu. Geçmişin savaşlarına takılıp kalmayın, yaklaşmakta olan yeni paradigmayı görmeye çalışın. Zuckerberg onlardan bir tren çalmış olabilir, doğru. Ama onlar bir sonraki çok daha hızlı ve çok daha güçlü trenin geldiğini herkesten önce fark ettiler. Ve o trene sadece binmekle kalmadılar, o trenin kendisini inşa ettiler.
Ve bu hikaye bize şu önemli soruyu bırakıyor. Bugün etrafınızdaki herkesin balon dediği, küçümsediği ama aslında geleceğin bir sonraki büyük değişimini temsil eden o şey ne olabilir?